Kıymetli Sakarya halkı adına Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem Yüce'ye açık çağrımdır. Geçtiğimiz ay suya yüzde %50 zam yaptınız. Bu zam haksız, kanunsuz ve hukuksuzdur. Yaptığınız bu zamda e, Sayıştay'ın görüşü bile yoktur. Ayrıca her ay faturalara bir metreküp su bedeli karşılığında bakım onların ücreti fatura etmektesiniz. Bu da kanuna aykırı ve hukuksuzdur. Yine suyun... KDV'si yüzde bir olmasına rağmen bu bakım ücretini yüzde on KDV yansıtmaktasınız ve bu yöntemle Sakarya halkının cebinden her ay yedi buçuk milyon, yılda 90 milyon haksız para tahsil ediyorsunuz. Ben kendi şehrimin belediyesini idare mahkemeye vermek istemiyorum. Sizden talebim Sakarya halkı adına önümüzdeki ilk meclis toplantısında suya yaptığınız bu zammı geri almanız ve kestiğiniz faturalarda bu bakım onarım ücretini tamamen kaldırmanızdır. Sakarya halkı adına sizden talebim budur. Ben bu konuya detaylı çalıştım, bütün teknik yönlerini biliyorum. Tekrar dediğim gibi beni idari mahkemeye gitmek zorunda bırakmayınız. Sakaryalı hemşerilerimi saygıyla selamlıyorum.